Ben Nurullah Türkeri, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı Bölümü öğrencisiyim. Okul numaram 190755016. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu 2019-2020 Bahar Dönemi Bilgisayar Programcılığı dersi vize ödevimi sunuyorum. Şimdi öncelikle 11 derslik bir özetimiz vardı. Toplam 11 video içine alan. Bunlardan ilk ders bilgisayar nedirdi? Genel olarak bilgisayar üzerinden, bilgisayarın nasıl çalışma mantığı olduğu üzerinden bahseden bir anlatım olmuş. Bilgisayarın çalışma mantığını genel olarak ele almış, 1 ve 0'lardan oluşan iki tabanlı sayılık sayı sistemini kullanıldığını, iki kısımda incelenebildiğini, donanım ve yazılım olarak ele alındığını söylemiş. Serverlardan falan hafif bahsedilmiş. İkinci ders olarak bilgisayar kasasının içinden bahsedilmiş. Kasanın içerisindeki donanım parçaları anlatılmış. Donanım ve yazılım olarak ikiye ayrıldığı söylenmiş. Ondan sonra işte güç kaynağı, anakart, işlemci, RAM, CD-ROM, ekran kartı gibi temel donanım parçalarından bahsedilmiş, özelliklerinden. Üçüncü derste, üçüncü videoda ise bilgisayarın çevre bileşenlerinden bahsedilmiş. Bilgisayarın giriş ve çıkış elemanlarından bahsedilmiş. Örnek giriş elemanları klavye, mouse, mikrofon, CD, USB vesaire. Çıkış elemanları ise hoparlör, monitör gibi. İkisi arasındaki farklar da bahsedilmiş buradan. Dördüncü videomuzda anakarttan bahsedilmiş. Dahili ve harici tüm ekranların birbirine bağlanmasını sağladığından, işlemci, RAM, hard disk, ekran, ses vesaire kartların da üzerine takıldığı bir alan olduğundan bahsedilmiş. Eski anakartlarda kuzey ya da güney adlı iki çift set olunduğu, kuzey köprüsünün işlemci, RAM gibi yerleri, güney köprüsünün ise hard disk gibi yerleri kontrol ettiğini ama yeni nesil kartlarda kontrolün tek merkezli olduğunu, kasa dışı elemanların bağlanabileceğini falan anlatmış burada. Anakarta her şeyin bağlanabileceğinden bahsetmiş kısacası. Her şey anakart dahilinde ve her şey anakart haberinde olduğundan bahsetmiş. Beşinci videoda ise RAM'den bahsetmiş. RAM de yine anakart üzerinde bulunan bilgilerin geçici şekilde tutulduğu bir bellek. Burada RAM'in özelliklerinden çok işlemci ile RAM'in çalışma prensibinden, birbirleriyle nasıl haberdar olduklarından bahsedilmiş. RAM'de bilgilerin geçici olarak tutulduğunu, hard diskten o an işimize yarayacak bilgiye ait programı açtığımız zaman hard diskten RAM'e bilgi alındığını, RAM'e fazla yüklenme olduğu zaman kaldıramayacağını, bu tarz şeylerden bahsedilmiş. 6. videomuzda ise monitörlerden bahsedilmiş. Monitörlerin temel çalışma prensiplerinden, hangi ışık teknolojisiyle çalıştığından, mesela monitörlerin RGB tek ışık sistemiyle, o teknolojiyle çalıştığından, nokta nokta piksellerden oluştuğundan, kırmızı, mavi ve yeşil rengin birleşiminden beyaz rengin oluştuğundan, hepsine ayrı ayrı tonlarda 0 ve 255 arası değerler verilerek farklı renklerin yansıtıldığından bahsedilmiş ve monitör çeşitlerinden bahsedilmiş. CRT monitörler, arka kısmı daha geniş, göbekli olan monitörler, LCD monitörler şu an günümüzde hala kullanılan ama daha böyle geri kalmış monitörler. Bunların en arka tabakasında beyaz ampuller, önünde ise farklı şekilde süzgeçleri olan filtreler var. Bu sayede bize hangi filtreden ne kadar geçirirse o kadar görüntüyü alabiliyoruz. Buna göre ayarlanmış bir sistem. Bir de LED monitörler var. Bunlarda da her pikselde 3 farklı rengin olduğu, 3 farklı LED'in bulunduğu monitörler. Yine RGB ile çalışıyor. Ondan sonra 7. videoda ise monitörün bağlantı çeşitlerinden bahsetmiş. Bilgisayardan çeşitli monitörlere görüntü aktarma çeşitlerinden ve nasıl yapılabileceğinden bahsedilmiş. Örneğin VGA'lar. VGA ilk ve en eski bağlantı kablosu. 1987 yılından beri kullanılan bir kablo. O zaman çıkmış ilk. 15 pinli kablolar ile aktarılıyor renk. Soketi mavi renkte oluyor genelde ama artık günümüzde çok kullanılmıyor. DVI'lar var. Bunlar da 1999 yılından beri kullanılıyor. Sıkıştırılmış yüksek kalite görüntüyü aktarıyor. DVI'lar kendi içerisinde 3'e ayrılıyor. Analog DVI'lar, dijital DVI'lar ve hem analog hem dijital girişli DVI'lar var. Ondan sonra HDMI. HDMI bu işin artık önde geleni, her alanda kullanılanı. HDMI kabloları hem ses hem görüntü aktarabiliyorlar. Ondan sonra 2009'da 1.4'lük geliştirilmiş sistemiyle daha sonrasında network'te bilgi alışverişi yapmayı da sağlıyor. 2017'de HDMI 2.1 geliyor ve çok daha fazla hızlanıyor. Onun haricinde bir de DisplayPort'lar var. Bu DisplayPort'lar da 2006 yılında çıkmış. Görüntünün yanında ses ve USB bilgisi de alınabiliyor. Bir kablo ile birden fazla monitöre bilgi aktarılabiliyor. Tabi bunun için monitörünüzün DisplayPort'u desteklemesi lazım. 8. videoda ise hard disklerden bahsetmiş. Hard diskler bilgilerin genel olarak depolanma alanı. Bunlar da kendi içerisinde ayrılıyorlar. Örneğin eskiden ilk sürümleri PATA diskler. Bunlar paralel bağlantılı hard diskler.
Şu an neredeyse hiç kullanılmayan hard diskler. İçerisinde manyetik dönen diskler var. O yüzden alanları geniş. Şimdilerde ise SATA daha çok kullanılıyor. Artık SATA her yerde var. Ama bunlar da artık eskidi gibi çünkü yerine SSD'ler çıktı. SATA'da seri bağlantı olanlar. Bu videoda seri bağlantı ve paralel bağlantı arasındaki farklı. Aslında seri bağlantıda bilgilerin tek tek gidip karşıda bir alıcı olduğu yüzünden daha hızlı bir şekilde işlem görebildiğini, PATA'da ise tüm bilgilerin aynı anda gidip ama orada sıra bekleyip bu yüzden daha düşük kapasiteli olduğundan bahsetmişsiniz. İşte SSD'lerin içinde dönen bir manyetik disk olmadığından, çok daha ufak olduğunu ve diğerlerine göre çok daha pahalı olduğundan bahsetmişsiniz ama çok daha hızlı ve seri olduğundan, bilgi işlem kapasitesi 600 megabitlere çıkabildiğinden bahsetmişsiniz burada. 9. videoda ise yazıcılardan bahsetmişsiniz. Yazıcıların türlerinden bahsetmişsiniz genel olarak. 4'e ayrılıyor bunlar da. Mürekkep püskürtmeli yazıcılar. Bunlar piyasada en yaygın olan yazıcılar. Kendileri maliyetleri ucuz. Ancak mürekkepleri pahalı ve çabuk bitiyor. Ayrıca mürekkeplerin donma gibi bir sıkıntı. Bir diğer yazıcı türü ise lazer yazıcılar. Lazer yazıcılar da ilk etapta çok daha pahalı ama çok daha uzun ömürlü ve kullanışlı yazıcı türleridir bunlar. O yüzden bunlar da tercih ediliyor ama daha büyük alanlarda. Ve tonerle kullanılıyor bunlar. Mürekkepleri tonerden oluşuyor. Diğer iki tür ise çok yaygın olmayan türler. Birisi dot matrix, diğeri termal yazıcılar. Termal yazıcılar yakma işlemi uygulayarak, özel kağıtları yakma işlemi uygulayarak kullanılan yazıcılar. Piyasada çok fazla olan yazıcılar değil, çok daha farklı işler için kullanılıyorlar. Dot matrix ise daha kurumsal yerlerde fatura kesmek gibi işlemler için kullanılan yazıcılar. O yüzden bunlar da yaygın değil. Bunlar nokta vuruşlu yazıcılar. Sadece karakter basabiliyorlar. O yüzden aynı anda 3 veya 4 kağıtla birlikte işlem yapabiliyorlar. 10. videomuzda ise serverlardan bahsetmişiz. Serverların çalışma prensiplerinden, temel amaç ve hizmet şekillerinden bahsetmişiz. Serverlar için üretilen ayrı bir Xeon tarzı işlemci olduğundan veya serverların aslında farklı farklı donanımlar üzerine kurulduğundan, profesyonel olduğumuz zaman web serverını ayrı, database serverını, e-mail serverlarını ayrı ayrı kurmamız gerektiğinden ama daha güncel işlemler için çok daha basit şekilde ucuz maliyete Arduino ile 50 liralık, 100 liralık bir server kurabileceğimizden bahsedilmiş.
Serverların asıl amaçlarının kendi kendilerine çalışıp insanlara hizmet vermek olduğundan bahsedilmiş. Başında kimse olmadan sadece server sahibinin isteği doğrultusunda istenilen oranda bize görüntü aktarması, bilgi aktarması için kurulmuş büyük serverlar oluyor bunlar. Büyük alanlara kurulmuş. Genelde çok büyük işlerle uğraşan insanların tercih ettiği şeyler. Son dersimizde ise Ethernet bağlantısından, yani yerel ağ bağlantısından ve bunların kablolarından bahsetmişiz. Kablolar arasındaki farklar anlatılmış. Mesela Cat 5 türü 8 kanallı Ethernet kablosu olduğundan, en yaygını olduğundan. RJ45 türünün ise 8 hatlı, yine yaygın, herkesin evinde bulunduğu bir 8 hatlı Ethernet kablosu olduğundan. Ondan sonra RJ15'in bu olduğu ve 4 kanallı genelde telefon ve ADSL'ler için kullanılan bir Ethernet kablosu olduğundan bahsettim. Bağlantı için ağ cihazlarının şart olduğundan, switch veya router'larla ancak bir yerel ağ bağlantısının oluşabileceğinden bahsetmişiz. Ondan sonra bazı kabloların ne kadar hızda çalıştığından, örnek Cat 5'in 100 megabit, Cat 6'nın 1 gigabit, Cat 7'nin 10 gigabit hızda olduğundan bahsetmişiz. Genel olarak bahsedeceklerim bu kadar benim. Ödevimde 1, 2, 3 ve hemen hemen 4 sayfa kadar tuttu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vize ödevim bu kadardı. İyi günler.